iki bin yirmi bir Türkiye Karting Şampiyonası dördüncü ayak yarışları yirmi sekiz yirmi dokuz Ağustos tarihlerinde Tuzla Motorsporları Kulübü tarafından Tuzla Park Pisti'nde organize edildi. Tuzla Belediyesi katkılarıyla gerçekleşen ve beş ayrı kategoride toplam otuz sekiz sporcunun katılımına sahne olan organizasyon kapsamında tüm kategorilerde cumartesi ilk yarışlar, pazar günü de ikinci ve üçüncü yarışlar koşuldu. üç yarış sonunda mini kategoride birinciliğe ulaşan isim bir kez daha İskender Zülfikari olurken Teoman Hoşkin ikinci ve Erin Ünlüdoğan da üçüncü oldular. Mini kadınlarda ise BOM Karting takımı sporcusu Zeynep Büyükpınar birinciliği elde ederken onu takım arkadaşı Ada Karayel takip etti. yedi sporcunun katıldığı Formula Junior'da Sarp Arhanor üç birincilikle ilk sırayı elde ederken hafta sonunu Hakkı Dorum ikinci, Emir Tanju da üçüncü sırada tamamladı. Ayşe Çebi en hızlı junior kadın olurken Leyla Sulyak ikinci sırada yer aldı. on beş sporcuyla en kalabalık katılıma sahne olan Formula Senior'da Zekai Özen üç birincilikle birincilik kürsüsüne çıkarken onu ikinci sırada Kerem Kahraman ve üçüncü sırada Kerim Sulyak takip ettiler. Senior kadınlarda Sudenur Yurdagül birincilik kupasına uzanan isim olurken BOM Karting takımından Ayda Biter ikinci ve Sena Savaşer de üçüncü sırada yer aldılar. Yarışın takımlar birinciliğini ise Dynamic Racing Team kazanarak takımlar liderliğini sürdürdü. dokuz yaş altı sporcuların katılımına açık olan altı sporcunun start aldığı TOSFED Mikro Destek Kupası'ndaysa Can Özler üç yarışı da kazanarak birinciliğe uzanırken Cem Karakömür ikinciliği ve Rüzgar Evci de üçüncülüğü kazanan sporcular oldular. iki bin yirmi bir Türkiye Karting Şampiyonası on bir on iki Eylül tarihlerinde İzmir Karting Kulübü tarafından Uşak Süpermoto Pisti'nde düzenlenecek olan beşinci ayak yarışları ile devam edecek.